Kuzey. Ne yapıyorsun sen? Delirdin mi? Mideni deleceksin aptal.
Nereden bildin burada olduğumu?
Tren sesini duydum. Okulu kırdığımız zaman gizlendiğimiz yerde olduğunu anladım. Benim gizli yerimdi burası beyefendi. Ver şunu ver, yeter tamam.
Rahat bırak beni. Git başımdan.
Öleceksin geri zekalı.
Niye yaşıyorum ki zaten? Herkese problem olmaktan başka ne yarıyorum ki?
Kuzey. Hadi ne olur gel gidelim. Hadi kalk. Hadi.
Ben pisliğin tekiyim. Bu dünyadaki en lüzumsuz adamım.
Kuzey. Yeter ama.
Bence de. Yeter.
Dur. Ne yapıyorsun? Dur. Dur.
Hadi sen de işine dön. Uğraşma benimle.
Kuzey. Yapma bunu kendine ne olur. Haksızlık etme bu kadar. Sen herkes için önemlisin. Ailen için, Güney için. Benim için çok önemlisin. Sen kimsenin cesaret edemeyeceği bir şey yaptın. Abin için büyük bir fedakarlık yaptın sen. Yıllarını feda ettin. Geleceğini feda ettin Kuzey. Bir başkası için kim yapar bunu? Ha? Kim böyle bir şeye yüklenir? İşte sen bu kadar cesur bir adamsın. Bu kadar soylusun.
Soylu. Ben. <laughs> Ah. Kendimi trenin altına atmayayım diye neler de söylüyor bak.
Onun için değil.
Soylu.
Onun için değil aptal. Yemin ederim gerçekten böyle düşünüyorum. Sen göründüğün gibi değilsin. Görünmek istediğin gibi değilsin.
Saçmalama. Yok öyle bir şey. Ben neysem oyum.
İnatçının tekisin ama. Kafasızsın da. Ne oldu? Ay, Kuzey.
Çekil. Çık başımdan.
Ah Kuzey ya.
Git buradan.
Gel buraya gel. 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 Al, al şunu. Yürü.
Alo Ali.
Efendim?
Kuzey nerede biliyor musun?
Benim evde. Ne oldu ki?
Arıyorum ulaşamıyorum. Konuşmam lazım.
Telefonu kırılmış dün onun. Ben çıkarken uyuyordu. Kalkmamıştır daha. Git istersen.
Tamam ben bir yere uğrayacağım önce. Ama seni ararsa söyle gitmesin bir yere, beni beklesin.
Tamam.
Tamam tamam.
Eyvallah. Buyur ablacığım.
Aa.
Günaydın.
Günaydın. Telefonum açılır açılmaz ben de seni arayacaktım. Sen karşıma çıktın.
Temiz kalpliyim ya ondan. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Şey... Şey için arayacaktım seni.
Dün, yani dün için teşekkür etmek istedim sana.
Bir şey değil.
Güzel olmuşsun.
İş görüşmesine gidiyorum. Ajanstan çağırdılar. Reklam filmi varmış bir tane.
Hayırlı olsun. Yalnız mı gidiyorsun?
Evet. Niye sordun?
Güney'in haberi var mı?
Yok. Dün akşam konuştuk ama söylemedim. Sabah söylerim dedim. Sabah da göremedim. Banu gelmiş almış. Okula gittiler herhalde. Söylerim canım sonra.
Bu şey ajansın yeri nerede?
Yıldız'da.
Ha.
Sen de gelsene.
<laughs> Kızım benim ne işim var oralarda?
Ya dün ben seni yalnız bırakmadım, bugün de sen beni bırakma. Yapacak bir işin var mı?
Vur bakalım, vur kafamıza.
Onun için söylemedim. Ya hadi gel işte.
Hazır mısınız?
Galiba.
Metni ezberlediniz mi?
Evet, daha önce de çekim yapmıştık bu metini.
Öyle mi? Çekim daha kolay olacak o zaman.
İnşallah.
Sizin de fotoğraflarınızı çekelim.
Pardon? Benim mi?
Fiziğiniz oldukça iyi görünüyor. Bizimle çalışmak istemez misiniz?
<laughs> Yok. Ee, bu işler bana göre değil.
Niye? Çok Avrupa'ysınız, şansınız yüksek.
Çok teşekkür ederim. Ben almayayım. Kolay gelsin.
Hazırsanız başlayabiliriz.
Hazırım.
Evet. Üç, iki, bir, kayıt.
Kır çiçeklerinden... Pardon. Kır çiçeklerinden bir taç yapmıştı bana. Saçlarıma takarken kalbimin sesini duyuyordum. Öyle hızlı çarpıyordu ki. Yerinden çıkacak sandım. Bir daha o kadar yakın olamadık hiç. Ne ellerimiz değdi birbirine ne gözlerimiz.
Buyurun. Kimi aradınız?